Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. İşte Rusya ve Ukrayna'nın askeri gücü. Ukrayna ile Rusya savaşın eşiğine geldi. ABD'nin de dahil olmasıyla bölgede büyük bir askeri yığınak yapıldı. Bu noktada iki ülkenin askeri güçleri de merak konusu oldu. Rusya en güçlü ordular listesinde ikinci sırada bulunurken Ukrayna ise 25. sırada yer alıyor. İşte iki ülkenin karşılaştırmalı askeri teçhizat bilgileri. Savaşın eşiğine gelinen bölgede Rusya ve Ukrayna'nın askeri güçleri de en az diğer etmenler kadar merak ediliyor. 2021'deki bir rapora göre Rusya ordu bakımından dünya sıralamasında ikinci sırada yer alıyor. Ukrayna ise listenin 25. sırasında. Toplam nüfusu 141 milyon olan Rusya'nın toplam askeri personeli 3 milyon 567 bin, aktif asker sayısı ise 1 milyon 14 bin. Yaklaşık 44 milyon nüfuslu Ukrayna'nın toplam askeri personeli 1 milyon 245 bin, aktif asker sayısı 255 bin. İki ülke arasındaki aktif personel sayısı farkı Rusya lehine 753 bin. Rusya'nın yedek personel sayısı 2 milyon, Ukrayna'nın yedek personel sayısı ise 900 bin. Paramiliter güç bakımından Rusya 555 bin, Ukrayna 90 bin seviyesinde bulunuyor. Rusya'nın savunma harcamaları 42 milyar 149 milyon dolar. Ukrayna'nın savunmaya ayırdığı bütçe 9 milyar 600 milyon dolar. Rusya'nın toplam hava aracı 4144, Ukrayna'nın toplam hava aracı 285. Rusya'nın 789, Ukrayna'nın ise 42 savaş uçağı bulunuyor. Rusya'nın 13.000 tankı var, Ukrayna'nın ise 2430 tankı var. Rusya'nın 27.000, Ukrayna'nın 11.435 zırhlı aracı var. Kendinden tahrikli topçu açısından da dünyada ilk sırada bulunan Rusya'nın 6540, Ukrayna'nın 785 topçusu bulunuyor. Ukrayna'nın uçak gemisi bulunmuyor, Rusya'nın ise bir uçak gemisi mevcut.